Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğin malzemeleri çiğ yumurta, tohum, toprak ve su. Çiğ yumurtamı ilk başta kaşık yardımıyla tepesinden delik açıyorum. Daha sonra bu yumurtanın içini sabah kahvaltıda kullanmak üzere ayırıyorum. İçine toprağımı döküyorum. Daha sonra ben bugün fasulye tohumu kullanacağım. İsterseniz siz roka, tere, maydanoz tohumları kullanabilirsiniz ya da bir çiçek tohumu da kullanabilirsiniz. Üzerine toprağımı döküyorum. Suyumu döküyorum. Ve atık materyali değerlendirme etkinliğim son bulmuştur.